Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tart kek tarifiyle geldim. İnanılmaz kolay ama çok lezzetli bir tariftir. Garanti bir tariftir. Bunu mutlaka bir yere not edin. Sürekli elinizin altında olması gereken bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden yine birisi. İnanılmaz kolay ama aşırı lezzetli bir pasta diyeyim artık. Çünkü kreması, keki, üzerinin çikolatalı sosu hepsi bir bütünüyle harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Mutlaka deneyin. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve lütfen zil işaretine de tıklamayı unutmayın. Bu çok önemli. YouTube'un güncellemesiyle tariflerim bütün abonelerime ulaşmıyor. Yeni güncellemelerden dolayı. O yüzden zil işaretine de tıklamayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkürler diyorum ve tarifimize geçebiliriz. Şimdi ilk önce kek kalıbımızı, yani tart kalıbımızı hazırlamakla başlayacağız. İlk önce en önemli püf noktası yumuşak tereyağı ile her yerini böyle fırçayla yağlamanız. Kesinlikle eritilmiş veya soğuk yağ kullanmayın. Sıvı yağ da kullanmayın, yoksa yapışabilir. Mesela benim bu kullandığım kalıp çok uygun bir kalıp. Hani pazardan almıştım çok küçük bir rakama. Ona rağmen hiç yapışmadan pişti. Çünkü dediğim gibi en önemli püf noktası böyle yağla, her yerini yağlamak. Un serpip sallayarak böyle her yerine unu da dağıtıyorsunuz. Fazla gelen ununu da döküyoruz tabii ki. Bu şekilde her yeri yağlandı, unlandı. Kalıbım hazır. Şimdi kekini yapmaya geçelim. 2 adet yumurta, 1 çay bardağı şekeri de ilave edip köpük köpük olana kadar çırpıyoruz mikserle. Keki bile o kadar az malzemeli ki bu kek tarifini mutlaka elinizin altında tutun. Yani tart kek tarifi dediğiniz zaman bunu uygulayın. İster kakaolu yapın, ister kakaosuz. Her ikisi de çok güzel oluyor. Bu kıvama gelinceye kadar çırptık. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da sütümü ilave ediyorum. Fırınımı da 170 dereceye açtım bu arada, ısınıyor. Şimdi üzerine eleyerek 2 çay bardağı un, yarım paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı da kakaomu ilave ediyorum. Eleyerek ilave ediyorum onları da. İtiraf edeyim, her seferinde eleyerek yapmıyorum ama bugün eledim. Hani elerseniz tabii ki çok daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi mikserimi çalıştırmadan önce şöyle kuru halde bir karıştırıyorum ki çalıştırdığım zaman bütün unlar her yere sıçramasın diye. Bu da ayrı bir püf noktası. Şimdi çalıştırıyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar güzelce çırpıyorum.
Kek harcım hazır. İlk önce hazırlamış olduğum kalıbıma döküyorum kek harcımı. Kalıbınızı mutlaka önceden hazırlayın arkadaşlar. Bu bütün kek tarifleri için geçerli. Çünkü kek harcınızı yaptığınız zaman hemen döküp fırına vermeniz gerekiyor. Bu şekilde her yerinde düzelttikten sonra birkaç kez tezgahıma vuruyorum ki baloncukları çıksın. Benim fırınımda yaklaşık 25 dakikada pişti arkadaşlar, 170 derecede, ama her zaman söylüyorum, her fırın farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Kürdan testi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde temiz çıkarsa pişmiş demektir. Şimdi ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Yaklaşık bir 5 dakika kadar. Biliyorsunuz ben keklerimi sıcak ters çeviriyorum her zaman için. Kalıplarından yani çok sıcakken çıkartıyorum. İçerisinde bekletmiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma olmadı. Ve kekim inanılmaz yumuşak, sünger gibi, yani gerçekten çok güzel. Şimdi kremasını hazırlamaya geçelim. 2,5 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta sarısı, çok az vanilya ve 2 yemek kaşığı da unu ilave ettikten sonra ilk önce böyle ocağa koymadan önce karıştırıyorum. Ve ocakta kaynayınca kadar karıştırarak pişiriyorum. İlk etapta böyle bir sıvı gibi gelebilir gözünüze. Kesinlikle kendini çok güzel çeken bir krema arkadaşlar. Çok hafif böyle bir ılımaya bırakıyorum kremamı. Ilıdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı ben mascarpone ama isterseniz labne de kullanabilirsiniz. Tuzsuz labne. 2 yemek kaşığı böyle dolu dolu yaklaşık 100 gram kadar olacak. Kremam şu an ılık arkadaşlar. Kesinlikle çok soğuk olmasın, sıcak da olmasın. Böyle ılımaya döndüğü zaman ekleyin labnenizi veya mascarpone'unuzu, artık ne kullanmak isterseniz. Onları da kullanmak istemezseniz bir paket toz krem şanti ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kremamız biraz sıvı gibi ama birazdan çekecek kendini. Ben kekimi ıslatmak için kahve hazırladım. Ama isterseniz sütle de ıslatabilirsiniz veya hiç ıslatmadan da yapabilirsiniz. Çünkü zaten çok yumuşak bir kek. Ama ben lezzet açısından biraz kahveli aromaları sevdiğimiz için kahveyle ıslatmak istedim. Bu şekilde. Çok fazla böyle vıcık vıcık ıslatmanıza hiç gerek yok. Dediğim gibi çünkü zaten yumuşak bir kek. Üzerine şimdi hazırlamış olduğum kremayı da döküyorum. Gördüğünüz gibi kremamız şu an gayet akışkan bir kıvamda. Ama buzdolabında bekleyeceği için kendini çekecek, toparlanacak kremamız. O konuda hiç endişeniz olmasın. Kesinlikle böyle sıvı kalmayacak. Ama dolapta bekleme süresi çok önemli.
Malzemeleri de açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan detaylı görebilirsiniz. Şimdi kremam biraz soğusun. Ben de üzerine ganaj hazırlayacağım. Aslında çikolatalı sos. Bir paket sıvı kremamı ısıtacağım. Kremayla yapmak bana maliyetli gelir derseniz hazır çikolatalı sosun paketin yarısını pişirebilirsiniz. Kremam ısındı. Yaklaşık 150 gram bitter çikolata koydum ve 50 gram kadar da sütlü çikolata ekledim. Böyle sıcak kremanın içerisinde 2 dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Hemen birkaç saniyenin içerisinde böyle sos kıvamına gelecek. Çünkü bütün çikolatalar içerisinde eridi. Gördüğünüz gibi hemen anında böyle çikolatalı sos kıvamına geliyor. Yoğun kıvamlı oluyor. Kremanız da mutlaka biraz soğumuş olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ilk başta çok cıvık oluyor kremamız. Cıvık halde hemen üzerine çikolatalı sosu dökerseniz birbirine karışabilir. O yüzden biraz muhallebilik karışım soğuması gerekiyor çikolatalı sosu dökmeden önce. Dikkatli bir şekilde çikolatalı sosunu da döktüm. Spatula ile her yerine dağıtacağım onu. Bu haliyle bile artık tamam diyebiliriz. Pastamız çok güzel oldu. Artık üzerinin süslemesi size kalmış. Damak tadınıza, elinizin altında ne malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Ben kenarlarına böyle fındık kırıkları serptim. Üzerine de böyle çikolataları ortadan ikiye kesip dizdim. İnanın böyle hayal gücünüze kalmış bir şey süsleme kısmı. Ortadan ikiye kesip böyle çikolatalarla da süsledim. 3 tane de çilek yerleştirdim ortasına. Onları da yan yan böyle kesip öyle yaptım yelpaze şeklinde. Nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. 3 adet çileği böyle saplarını kesmiyoruz. Çizikler atıp böyle yana da kaydırdığınız zaman yelpaze şekli olmuş oluyor. Mutlaka bilenler çoktur ama bilmeyenler için göstermek istedim ben videoda. Evet, artık pastamızın son haline geldik. Pastanızı yaptıktan sonra mutlaka buzdolabında en az 2 saat, zamanınız varsa 5-6 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü içindeki muhallebi kendini ne kadar çekerse o kadar güzel olur. Benim çekim yaptığım için zamanım çok kısıtlıydı. O yüzden sizlere şimdi birazdan dilimleyip içerisini göstereceğim. Hani çok çekmemiş halini gösteriyorum ben size. Dediğim gibi sizler en az 2 saat, 4 saat buzdolabında dinlendirin mutlaka. Ama ben dinlendirmediğim halde göreceksiniz ki kremam kendini çekmeye başlamış.
Kekim inanılmaz yumuşak. Keserken bile anlaşılıyor. Ve düzgün dilimler çıkartmak için bıçağınızı her seferinde bir peçeteyle silin arkadaşlar. Bu da bir diğer püf noktası. Kek o kadar yumuşak ki gerçekten şahane bir tarif. Mutlaka deneyin bu tarifi ve not edin. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz başta da söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olun ve zil işaretini açmayı unutmayın. Bu sayede ben ne zaman tarif yüklesem sizlere bildirim gelecektir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.